Arkadaşlar Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Size satılık olan bu evi tanıtmaya çalışacağım. Fiyatından başlayayım. Fiyat on altı milyon yedi yüz elli bin T L. on altı milyon yedi yüz elli bin T L. Arsası üç yüz on iki metrekare. Denize bin yedi yüz metre yakınlıkta. yüz seksen metre kapalı alanı var. Brüt alanı da iki yüz otuz metrekare. Full eşyalı, iki yaşında iskanı hap hazırdır arkadaşlar. Tepeden de biraz drone görüntülerine baktık ya da bakacağız. Evimiz bu. E, altı oda var. altı odası var. Salon ve ayrı mutfak var. sekiz gözden oluşuyor. yüz seksen metrekare net. iki yüz otuz metrekare brüt. Denize bin yedi yüz metre yakınlıkta. Büyük mü büyük bir ev arkadaşlar. Eşyaları özene bezene seçilmiş. Hani der, derlerdi ki balık tuttun mu ıslanırsın. Büyük ev isterseniz işte alın size büyük ev. Fiyatı da uygundur arkadaşlar. Fiyatı da yani emsal evlere göre uygundur. Bu standarttaki evlere göre uygun. Yoksa beş milyona evlerde tanıtım demeye getiriyorum. Sevgili arkadaşlar, bu doğu cephesi. Doğu cephesinde önünde bir havuz var. Güneş kırıcılarımız var. Bambu takımları var. İçindeki eşyalar ile beraber on altı milyon yedi yüz elli bin T L satılıktır. Yani geniş mi geniş bir ev. Kaç yaşında? iki yaşında. Çok kullanıldı mı? Gerçekten kullanılmadı. Hanımefendi geldi Almanya'da işte e, tatile gelince birkaç gün işte kullanıyorlar. Peki bu evi niye satıyorlar? Bu arkadaşlar daha büyük bir ev yaptılar. Şato, köşk, büyük büyük bir ev yaptılar. O vesileyle bu evi satıyorlar. Değerli arkadaşlar, bu da evimizin arka cephesi. Daha önceki çekimimizde bir sevimli bir hayvan vardı. Sürekli bize geçen videoda demiştim selam verdi. Bir daha havlıyor. Belki de selam veriyor. Ve arkadaşlar bu da evin arka bahçesi. Duvarlara bakın, duvarlar granitler ve patlatılmış mermerler kullanılmış. Üstüne perfojeler yapılmış. Yani boya vesaire değil, deforme olmaz. Onu da beyan ettik. Dört tarafı, dört tarafı bahçe. Tek başına müstakil. Dış cephede neler uygulanmış? Dış cephe mantolama var, panjurlarımız var, bütün klimalar takılı, kala, e, kamera sistemi var, alarm var dedik arkadaşlar. Evin içini de size göstermeye çalışacağız. Yol aldık. Burası da sabahın seherinde güzel bir güneş alıyor. Sonra evimizin içine doğru yol alacağız. Güneş kırıcılar sabahın bu saatinde güneş kırıcılar da olunca o spotlar, bir de güneş vuruyor. Bu cephe çok güzel olmuş. Binanın dış cephesinde işte patlatılmış mermerler dedik, mantolamalar dedik, su bazlı sıvalar dedik. Eve girmeden önce evin bir koridoru var ancak bir koridoru var ancak koridora girmeden önce ekstradan böyle açılır kapılar yapmışlar. Bu taraf sürgülü, buradan kapı var, diğer taraftan var. Ve merhaba ev diyeceğiz, merhaba ev diyeceğiz. Bir terlik bulabileceğim. Evet, terliğimi buldum.
Eşarpını yan bağlama, sen ağlama türküsünü de söyleyelim. Ve arkadaşlar eve merhaba dedik. Burası koridorumuz. Dışarıda bir labirent vardı. Sonra koridora geldik. Şimdi yer değiştirelim. Burayı da gösterelim. Hani videonun başında da dedim ya, balık tuttun mu ıslanırsın. Gerçekten balığa gittin muhakkak ıslanırsın. Büyük evde istedin mi rakamları emsal evlere göre gerçekten uygundur. Yani beş milyona evler de var. O teşbihi de niye yaptım? İşte öyle ağzımdan çıktı. Ve burası da değerli arkadaşlar koridorumuz. Şimdi yüzümüzü salona çevirelim. Salon doğu cepheli. Sabahın güneşini görüyor. Öğleden sonra güneş mutfağa gidiyor. Onu da beyan edelim. Burası salonumuz. Televizyon ünitesinin olduğu yerde İtalyan boyalar var. İçindeki eşyalarla beraber satılıktır. Klimalar takılmış. Marka klimalardır. Yani bir klima taktım işte oldu falan değil. Bunlar daha garantili, daha bir tık önde yabancı menşeli klimalardır. Onu da beyan ettik arkadaşlar. Yerdeki döşemeler granittir. İşte fiyatını söyledik, konumunu gösterdik. İlginiz var ise eğer aile ilişkileriniz, akrabalıklarınız, yani aile ilişkileri var ya güçlü ise bu ev size hitap eder. Büyük bir evdir. Büyük bir ev. Salonu gösterdik arkadaşlar ya da göstermeye çalışıyoruz. Ayrı mutfağı da göstereceğiz. Ondan sonra yukarıya çıkacağız. Yukarıda da işte altı tane oda var. iki tane de terası var. Biri doğuya, biri batıya bakıyor. Vestiyerin büyüklüğüne de bakın. Vestiyer baya büyük. Sonra yüzümüzü çevirdik, geldik arkadaşlar. Burası da mutfağımız. Mutfak yine büyük. Yine büyüktür mutfak. Şu şeyler neler diyecektim. Panjurlar böyle basınca panjur insin kalksın derdi yok. Kumandalıdır. Bastın mı iniyor sabit. O güzel bir durum arkadaşlar. Çünkü bazı panjurlara böyle basıyorsun düğme, inene kadar bekliyorsun. Bunun panjurları öyle değil. Onu da beyan edelim. Mutfak büyük. Mutfak gerçekten büyük. Şişman buzdolabı burada. Mikrodalgamız devam ediyor. Mutfak malzemeleri böyle devam ediyor da ediyor. Burada da bulaşık makinesi, ocak ve üstünde de dablumbaz var. Şimdi zemin katı bitirdik. Birazdan zemin üstü birinci kata çıkacağız. Burada da bir lavabo var. Dilersen buraya da bir göz atalım Can. Buraya da bir göz atalım. Lavabomuz da bu. Lavabomuz da bu. Basamaklar çimsondur arkadaşlar. Yani çimson pahalı ya, herkes yapamıyor. Bunlar mutfak tezgahı cinsinden çimson basamakları da söyledik. Çimson rahat, meyilli, rampalı bir yoldan çıkıyormuşçasına. E, meşin yani dik bir merdiven değildir. Meşin deyince öyle mi anlaşılıyor? İşte dik değildir demeye çalışıyorum. Ve değerli arkadaşlar şimdi zemin üstü birinci kata çıktık. Burada üç oda var. Odaları göstereceğiz. Yukarıda da iki, yukarıda da üç oda, iki teras var. Bu merdiven kovası. Geldik buraya, indim gönül bağına ve geldik.
Birinci odamız bu. Birinci odamız bu. Sevgili Can, dilersen banyonun içine daha iyi kadrajını alırsın. Mobilyalar güzel. on altı milyon yedi yüz elli bin T L. Hiçbir ev ucuz falan demiyorum ama emsal evlere göre gerçekten uygundur. Yani biri şimdi bu evi yapsa bu rakama mal eder mi? Edemez. Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Ve burası birinci odamız. İtalyan boyaları gösterdik. Emsal evlere göre çok uygun. Alacaksanız böyle bir ev alın demeye getiriyorum. Eğer bu rakamlara çıkıyorsanız bu evi öneririm demeye getiriyorum arkadaşlar. Birinci odayı gösterdik. İçindeki banyoyu göstermeye çalışıyoruz. Bu da banyomuz. Bu da banyomuz arkadaşlar. Şimdi balkonu da göster. Ee, şimdi adamın biri iki yaşında bir Mercedes alır. Adamın biri de gider işte sıfır bir Çin arabası alır. Değil mi mesela? Çinler de iyi yapıyor yani. Ama yani şimdi bir Mercedes'le işte sıfır araba bilmem garip bir araba bir olur mu? O vesileyle bu her, her ne kadar iki yaşında olmuş olsa dahi bu odanın büyüklüğünü, göstermiş olduğumuz odanın büyüklüğünü başka bir evde bulamazsınız. Onu da beyan edeyim. Arkadaşlar bu da ikinci oda. Odaların döşemeleri e, granit görünümlü parkelerdir. Granit görünümlü parkelerdir. Odaların büyüklüğünü de gösterdik. Ve bu balkonu bir daha göstereceğiz, affedersin. Bakın arkadaşlar, bunlar hemen bastın mı iniyor. Ee, yani tamamen iniyor. Böyle basılı tutmuyorsun. Oradan da böyle bekçilik yapmıyorsunuz panjura. Onu da söyledik. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız? Üçüncü odayı göstereceğiz. Evet. A, kanalizasyon var burada. Denize de bin yedi yüz metre bence yakın. bin yedi yüz metre. Yani biraz yürümeyi severseniz denize yürüyerek gidilir demeye getiriyorum. Bu da üçüncü oda. Oda metrekareleri gerçekten iyi. E zaten sekiz gözden oluşuyor. Altı oda, dile kolay, otel gibi bir şey. Ve arkadaşlar burası da tekrar az önce gösterdiğimiz balkon. O odaya ortaktı. Bir de bu odaya ortak. Zaten hani isim vermeyeyim. Buralarda, bu bölgelerde bir iki tane butik otel var. Bir iki tane butik otel var. <laughs> Onlara baksanız bu ev onlardan büyük. Onu da söyleyeyim. Evet, burası da arkadaşlar ne yaptı? Ee, kaçıncı banyo? İkinci banyomuz yaptı. Banyonun bir tanesi odanın içindeydi. Bu da genel banyo. Şimdi yukarı çıkacağız. Yine çimson basamaklı merdivenimizden yukarı çıkıyoruz. Bakalım ne göreceğiz? Evet. Geldik, geldik. Geldik. Şimdi en üste çıktık. Dedik buranın iki tane terası var. Biri doğuya, biri batıya bakıyor. Şimdi buraya çıktık.
Bu alan da güzel olmuş. Oraya saksılar, vazolar, değişik tasarımlar yapabilirsiniz bu merdiven kovasına. Burası da gayet şık ve güzel olmuş. Şimdi salon ayrı mutfak. Salon ayrı mutfak, üç oda iki banyo gösterdik. Şimdiye kadar beş göz gösterdik. Bu altıncı göz. Bu da etti dördüncü odamız. Terasa çıkıyor. Birazdan terası göstereceğiz. Bu da dördüncü oda arkadaşlar. Dördüncü odayı gösterdik. İlginiz var ise numaram var. Yerinde görmeden etmeden de almayın. Ama en son ne olur? Ya ne oldu derseniz valla fiyatlar bu. Hani bakarsınız daha ne bulabilirsiniz? Daha ufak falan olabilir. Ama bu standartta da arıyorsanız bunun fiyatı uygundur demeye getiriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bu da etti bizim beşinci odamız. Değil mi Can? Beşinci oda. Beşinci odada bu. Bütün klimaları takılı. Terası da göster. Bu da sabah güneşi. Sabah güneşi biliyorsunuz ilaç gibidir. Dilerseniz üstüne şapka da yaparsınız. Ev o kadar büyük ki. Yani dilerseniz <laughs> yani otel yapar. Çok güzel bir ev. Çok çok güzel bir ev. Ve yani her şeyin bir eksi tarafı var. İşte burada da ufak bir odamız daha var. Bizimkiler iki, buraya çok girmeyelim, elbiseleri asmışlar. Evin çömez odası bu. Oluş olmayışından iyi. Ve burası da bu bir, iki, üç. Üçüncü banyo mu yaptı? Yok, bir. Evet, üçüncü banyo değil mi Can? Üçüncü banyo. Bu da üçüncü banyomuz. Çamaşır makinesi var. Bütün eşyalar var. Burayı da gösterdik. Şimdi batıdaki terasa bakalım. Batıdaki terasa bakalım. Evet, bu da bizim batıdaki terasımız. Batıdaki terasımız da bu değerli arkadaşlar. Evet, bu da batıdaki terasımız. Burayı da özetledik. Numaram belli. İlginizi çekerse arayın. Bakalım edelim. Saygılarımla iyi günler.